Şimdi tığ işiyle sihirli halka nasıl yapılır onu göreceğiz. Sihirli halkanın birkaç tane yapılış şekli var. Benim kolay olduğunu düşündüğüm model bu. Şimdi ipin serbest tarafını baş parmağımızdan bu tarafa doğru bırakıyoruz. Ondan sonra şöyle hafifçe bir X yapacak biçim verip diğer ipi de bu taraftan şöyle parmağınıza uygun bulduğunuz şekilde sıkıştırıyoruz. Gördüğümüz gibi şurada bir X'imiz oluştu. Tığı aldık. Şuradan geçirdik. Buradan ipi çektirdik. Gevşek olsun, hep gevşek. Bu sefer de buradan aldık. Geçirdik. Ve ilk aşamayı tamamladık. Hiçbir şey bozmadan parmağımızı aradan çıkardık. Şimdi ipin normal çalışacağımız tarafını aldık. Ne şekilde tutuyorsak, ben şöyle tutuyorum. Elimize doladık. Şimdi sihirli halka e, genellikle bere yapımlarında, amigurumi oyuncaklarda şöyle sıkı bir başlangıç yapmak için kullanılıyor. Tabii bunu Amerikan servislerde, bardak altlıklarında vesaire de kullanabilirsiniz. Sonuçta bir halkanın üzerinden örerek gitmeye yarıyor. İçini on tane sık iğneyle dolduracağız. Ve de ondan sonra nasıl bir başlangıç olduğunu göreceğiz. bir, iki, bunu da öyle çok fazla sıkı örmeden gidelim. üç, dört. Ecnebiler buna magic ring diyor. Kaçırdık. dört, beş, altı, yedi. Yuvarlak çalışmalar yapmak için çok iyi, düzgün bir başlangıç. sekiz, dokuz. Bu ip hep böyle burada korundu. Hiç onun rahatını bozmadık. Hep onun üzerinden sanki o tek bir ipmiş gibi çalıştık. on. Şimdi on tane ördük. Bu böyle büyük bir alan burada. Şuradaki serbest ipimiz vardı ya, işte onu şimdi şöyle çekerek burayı birleştirmiş olduk. Gördüğünüz gibi, hatta devam etmeyecekmişim gibi şunu da çıkartayım şimdilik.
Bunu buradan iyice çekerek işte ortasında pek de büyük bir delik olmayan bir yuvarlak başlangıç yapmış olduk. Buna devam edecek olsaydık, bu videomuzda etmeyeceğiz ama edecek olsaydık eğer, çekeyim şunu normal haline getirelim. Buradan normal örmeye devam edecektik ve böyle güzel bir başlangıcımız, başlangıcımız olacaktı. İşte size sihirli halka.